Herkese selamlar, ben eray. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta sadece Odin oynayacağız ve karşı takımı delirteceğiz. Öyle bir delirteceğiz ki anlatamayız. Kelimelere dökemeyiz. Hemen videomuza geçelim. Video değil. Oyunumuza geçelim hemen. Video başındaki gibi olmadı. Takım alkolik çıktı. Ağzımıza sıçılmadan oyunu kazandık. Ben de bilmiyorum nasıl kazandık. Nasıl becerdik onu ben de bilmiyorum. Hemen videomuza tekrardan geçelim.
Kanka o benim arkadaş bir şey oldu herhalde ona.
Öldü.
İnternetiyle veya bilgisayarla alakalı.
O da yarramıyorsun, o da oynamayı bilmiyor.
Lan! Konuşma lan!
Adamları bana yaklaştırma, yaklaştırırsa vururum seni.
Ha, Odin bana da ben de alacağım.
TP atamam bak.
Odin'le kudurtacaktım ben karşı takımı.
Sen orada oyna,
Video başlığını unuttum ben.
Ver spike'ı.
Şuna girmiştir o. Öldü öldü. Tamam öldü öldü, temiz öldü.
Ay! İleriyi tarıyorum.
Götümde patladı.
Çok oku.
Yücelik taktikler ha.
Tabii efendim.
Lan adalar kula. Ana. Sen bir rahmetliye kavuştun sayfa.
Abi.
Rahmetli koşmayı severdi. Evet, severdi koşmayı.
Sizin oynayacağınız oyunu sikeyim.
Abi ben ne yaptım?
Amına koduklarım arkaya geliyor, niye info vermiyorsunuz? Sikler. Arkaya da smoke atayım.
Ağlama hadi oyna.
Bir tur daha satarsan var ya seni ikiye yararım, OP'ye sokarım bak.
Ben mi satıyorum oğlum, bilgisayara söylesen onu. <laughs> Amına koyayım ya.
OP ile ateş ediyor, tavuğu uçuyor.
<laughs>
Amına koyayım, OP mermisine dönüştürsek seni daha çok iş yapacağım benim.
Aynen.
Görüş veriyor bir de.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur.
En azından görüş verirsin ateş ettiğimde.
Kuş geliyor, kuş. Açın onu. İşi bitti. Etkisiz. Orospu çocuğu geliyor.
120.
O da sağ.
120. Helal. Al OP, al OP, al OP, al OP.
Nerede OP?
Ben amına koyayım.
Ne diyorsun lan sen?
Siz oynayacağınız oyunu sikeyim ben, devam edin ya.
Karı mı arıyorsun?
He, seni karım yapacağım, az kaldı.
Ya siz ipneler ne kadar sapıksınız ya. Ne kadar sapıksınız.
Nasıl bir alkolik takıma denk geldim ben bugün ya.
Alkolüyüz oğlum biz, sen rahat ol, biz alacağız.
Tekerden alırım ben.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oynayın artık. Amına koduklarım niye oynuyorsunuz?
Sus!
Kanka biz sayda girmişiz. Sen orada ne yapıyorsun amına koyayım? Hadi bizim kafamız güzel. Sen de mi güzel be yara?
Güzel.
Parayı.
Ananı babanı ellerim ama.
Mermi bir şey diyeceğim. Seni yakıp barut yapıp ardından da kanka mermine kurşun diye kakalasam.
Yok kakalayamazsın.
Bence çok güzel olur ya, biliyor musun? Hem görüş de verir.
Beni sal. Bak şimdi bir ulti atacağım, kıçlarını yaracağım onların.
Hadi bilinmeze doğru.
Bekle.
Bana silah Cypher, bana silah.
Neon kaldı. Arkadan önden geldi.
Aldın hadi aldın. Helal lan.
Seni sorgulayacağız Cypher.
Ölme lan.
Bu
<laughs> Ölme lan
Ölen diyecektim,
yarının son.
dedi, ölmedi.
tam ölmedin, güzel.
Ne lazımsa.
<laughs> Güzel.
Korku filmi gibiydi.
Lan nereye gidiyorsunuz, gelin aya.
B B oğlum, A'da yarayık bir kere B.
A'ya ne ara gitti lan?
Rakip takım zaten B 4 enter anasını satayım.
Biz bebe miyiz ama?
Savunmada sikecekler bizi. Herkes Odin alacak o yüzden.
Aldı zaten.
Spike'ı versene. Ben hemen smoke'larla koşup vuruyorum.
R yapacağım onları. R. Allah belanı.
Duvara bekle.
Ölüyorum. Allah'tan bir tane cross buldum.
Mükemmel iyi.
Kanka ben o adamı görmedim. Sağa bakıyorum.
31 vurduydum ya.
Taraf değiştiriliyor.
Çok yardım ettiydim sana. Neden vuramadın? Ya F5 vermek ne?
Ellerinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Video çıkmadı.
Kardeşim daha bir bu maç bir de savunması var biliyorlar yani.
Ne yapıyorsun Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz.
Korktular tabi.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videonun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.